Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Yemin dizisinde Kemal ve Narin'i sevenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni bölümlerde Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra yeni sezonda yine kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Gülperi ile Emir'in arasında neler yaşanmaya başlayacak? Yeni bölümlerde Yemin dizisine dahil olacak karakterler yüzünden Kemal ve Narin'in başına neler gelmeye başlayacak? Ve yine yeni bölümlerde Emir ve Gülperi'nin daha çok yakın olduğunu gören Tülay nasıl oyunlar yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve kötü karakterlerden çok sıkıldık diyenler, yeni bölümlerde yine kötü karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını istemeyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Yemin dizisine yeni karakterlerin dahil olmasıyla beraber Kemal ve Narin'in de başı belaya girmeye başlayacak arkadaşlar. Fakat bu bölümlerde ne kadar kötü ve mutsuz bölümleriyle devam etse bile Yemin dizisi yeni bölümlerde Kemal ve Narin'den güzel bir bebek haberi gelmesiyle beraber güzel ve mutlu bölümlerine yine devam edecektir arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden çok sıkıldık diyorsanız, Kemal ve Narin olmaz ise Yemin dizisinin tadı olmaz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve sizler de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için yeniden görüşmek üzere. Ve arkadaşlar Reyhan'ın yerini ise hiç kimse tutamaz diyenler de videomuzu beğenmeyi unutmasın arkadaşlar.